Monitör tavsiyeleri serisinin Nisan ayı videosu ile karşınızdayım. Öncelikle kanala abone olmayı, katılmayı, videoları izleyip beğenmeyi ve süper özelliklerini kullanmayı unutmayın. Şimdi monitör tavsiyeleri serisinde her işe koşacak, hemen hemen tüm bilgisayar kullanımınızdaki işleri belli ölçüde iyi yapacak monitörleri seçmeye çalışıyorum ve bunları belli ekran kategorilerine ayırıyorum. Bir de sonda 4K kategorisini de ekliyorum, artık UHD çözünürlük günümüz kullanım değerlerine ulaştı. İlk olarak 24 inç kategorisiyle başlayacağız ve ilk modelde HP Omen 24, kodunu bilgi ekranında göreceksiniz. Full HD bir çözünürlüğe sahip. 24 inç monitörlerde ben Full HD'nin yeterli bir çözünürlük olduğunu düşünüyorum. O yüzden orada çözünürlüğe çok oynamaya gerek yok. LG üretimi bir IPS paneli var. Güzel, renk doğruluğu yerinde bir panel. İşte %99 sRGB, %90 DCI-P3 desteği var. Gerçek 8 bit, çünkü uygun fiyatlı monitörlerde 6 bitten 8 bite çevirme görebiliyoruz. Bunda öyle bir durum yok. 165 Hz oyun kullanımı için yüksek hertz'i de var. 1 ms MPRT değeri var. GTG değeri çok daha yüksek. Gecikme konusunda çok vaatkar bir model değil. Ghosting gibi problemlerle ufaktan karşılaşabiliyorsunuz. Onu da fiyatına vereceksiniz artık. MPRT, GTG bu değerler arasında özellikle teknoloji yayınlarının sizi çok manipüle ettiğini görüyorum. Mesela GTG sonradan <laughs> uydurulmuş bir değer diyorlar. Ama GTG, MPRT ve benzerinden çok daha önce belli olan bir gecikme standardı ve MPRT, MBR bunun işte çeşitli türevleri de var. Onlar aslında sonradan uydurulmuş standartlardır. Ve MPRT, MBR gibi değerler hareketli görüntüdeki bulanıklığın gecikme süresini ölçer. Öteki görüntü ise griden griye, geçişten geçişe olan gecikmeyi ölçer. Aslında geçişten geçişe olan gecikmeyi ölçmek daha doğrudur. O yüzden bakıldığında mesela 1 ms, MPRT, MBR diye pazarlanan monitörlerin çoğunun GTG değeri aslında daha yüksektir. Burada üreticilerin size direkt GTG değerini düşük değerden vermesi aslında iyi bir şey. Siz aslında native gecikmesi düşük bir panel almış oluyorsunuz. Ama çeşitli basın manipülasyonları diyelim, kendilerini öne çıkarmaya da çeşitli algılarla farklı bir iş yaptıklarını göstermeye çalışan, bu konulara çok hakim olmayan yayınların bir çeşit kendini avutma çabası olarak görüyorum. O yüzden siz çok takılmayın. Biz bildiğimiz yoldan devam edelim. 300 nit bir parlaklık değeri var. Normalde 250 nitin üstüne ne kadar çıkarsa ben o kadar iyi görüyorum. 300 nit de günlük kullanım için yeterli bir parlaklık. Onun dışında 1000/1 kontrast değeri var. Bu kontrast değeri siyahları gri görmenize olanak sağlayacak. Yani çok siyah başarımı beklemeyin. Özellikle film ya da karanlık sahnelerde siyah konusunda çok mutlu etmeyecek bir monitör kendisi.
DisplayPort 1.4 desteği var. Bu güzel. Bunların görece yüksek standartlar olması bize çeşitli ekran kartı çıkış ayarları yaparken güzellik sağlıyor. Pivot, tilt ve yükseklik ayarları var. Hareket kabiliyetleri de fena değil. Onun dışında diğer modele geçelim. Lenovo Legion R25F-30 5300 liraya bulunuyor. Zaman zaman indirimlerle 5000 liranın altına düştüğü de oluyor. Yalnız bu F modeli i modeli değil. I modeli IPS, F modeli veya IPS için HP'ye bakın. VA için Lenovo Legion'a bakın. 24.5 inç Full HD China Star Optoelectronics bir VA paneli var. Panelin 280 Hz tazeleme değeri var. Tabii ki bu biraz overclock'la native değeri daha düşük. 0.5 ms MPRT değeri var. Bu düşük bir değer. GTG cinsinden de değeri fena değil. Gecikme konusunda çok sorun yaşatmayacak bir model. Ama VA'nın yapısından kaynaklanan rahatsız edici olmadığını düşünüyorum. Bu modeli canlı gördüm çünkü. Bir ghosting sorunu yaşamanız muhtemel, aklınızda bulunsun. 400 nit bir parlaklığı var. 400 nit bu sınıfta monitör için bence güzel bir parlaklık değeri. 3000 bölü 1 kontrast var. İşte az önceki IPS modelde bahsettiğim siyah başarısının düşüklüğü burada bir nebze gidiyor. Siyahı daha koyu bir şekilde, daha net bir şekilde, kontrastlı bir şekilde göreceksiniz. Gene 8 bit sRGB %99, DCI-P3 %90 oranı destekliyor. Renk doğruluğu güzel. 6 watt bir hoparlörü var. Dahili hoparlör olması, evet, hoparlörün kalitesi yüksek değil ama bedava ve ekstra içerik olarak düşünüp ses çıkaran bir içerisinde donanım olması güzel bir detay. HDMI 2.1 desteği var. Güncel portları destekliyor. DP1.4 de var. Pivot, tilt, döndürme, yükseklik tüm hareket kabiliyetlerine de sahip. Bu açıdan bakıldığında iki monitör de 24 inç için dolu pakete sahipler ve her işe koşabilecek monitör diyoruz ya, onları yapabilecek nitelikte de düzgün ürünler. Şimdi ekran kategorilerinde fark ediyorsunuzdur. Ben iki modelden bahsediyorum. İki modelden bahsediyorum. Bir ana model, bir de alternatifi ya da yerine düşünebileceğiniz model olarak bahsediyorum aslında. Şimdi 27 inç kategorisine geldiğimizde MSI'nin 274 QPF monitörü var. 9000 liraya bulunuyor. Bu monitör şu anda MSI monitörlerde ciddi bir indirim var. O yüzden bu ay listede 2 tane 3 tane MSI monitör görmeniz olası. Çünkü fiyatlarında ciddi bir indirime gitmişler. Güzel de olmuş. Biz de önerilere yeni ürün eklemiş olduk böylelikle. 27 inç QHD. Bu arada 27'de QHD'ye çıkıyorum. Full HD'de biraz 27 sırıtmaya başlıyor. Tabii ki bazı takıntılılar var. İşte pikseller doğru oranda yerleşmediği için bir kayma oluyor ve o yüzden QHD'de daha bozuk görüntü görüyoruz şeklinde, ama bu da artık çok işin detayına bakanların rahatsız olacağı bir şey. Yani QHD ile normal kullanıcı baktığında rahatsız olmuyor bence 27 inçte, kendi gözlemim de bu şekilde.
Rapid IPS bir paneli var. Rapid IPS Super Speed IPS aslında. Burada MSI'nin kendince bir markalandırması var. Yani Rapid IPS gördüğünüzde hızlı IPS görmüş olacaksınız. 170 Hz ekran tazelemesi var. Oyun monitörü aradığımızda zaten 144 Hz üstü ya da 120 Hz üstü diyelim biz ona. Olmasını istiyoruz. Onu tamam, cepte. 1 MSGTG değeri var. Aradığımız gecikme değeri de var. 1 MSGTG ve daha aşağısını arayın eğer gecikmeye takıyorsanız. Pazarlanan değerlerinde tabii ki. Şimdi size 1 MSGTG diyor ama bunun laboratuvar testine soksak biraz daha yüksek çıkacaktır. Ama iyi bir gecikme süresi arıyorsanız 1 MSGTG ve bunun aşağısı olan monitörlere baksanız iyi olur. Gecikmeyi kafaya takıyorsanız. Yoksa 5 MSGTG'ye kadar can sıkıcı bir sorunla karşılaşmıyorsunuz aslında. Bunu da size söylemiş olayım. 400 nit parlaklığı yeterli. 1000 bölü 1 kontrast değeri var. Burada gene o gri noktalar, gri siyahlar bizi karşıladı. FRC olarak 10 bite çıkabiliyor. sRGB %121, DCI-P3'ü %93 oranında destekliyor. Renk doğruluğu da güzel. HDMI 2.0 portu var. Display 1.4 portu var. Bir de USB Type-C portu var ama 15 Watt görüntü çıkışı için yapılmış bir port. Yani üzerine laptop bağlayayım onu da şarj edeyim gibi bir özelliği yok. Pivot, tilt, döndürme, yükseklik tüm hareket kabiliyetlerine de sahip. Ben özellikle bu monitör önerirken bu hareket kabiliyetlerini ne oranda yapabiliyor ona dikkat ediyorum. Yani o yüzden bahsettiğim çoğu modelde bu hareket kabiliyetleri var. Bir iki tane fiyat cazibesi olduğunu düşündüğüm modellerde bir iki hareket eksisi oluyor ama onlar da fiyat panel kalitesi yüzüyle eklenmiş oluyor. Şimdi benim bu arenada sevdiğim model Dell G2724D. Geçen ay tükenmişti. Ben önerileri çektikten sonra bu ay tekrar gelmiş. 10.500 liraya alabileceğiniz güzel bir monitör. AUO üretimi, AUO'da panel skalası yapsak en üstlere koyabileceğimiz üreticilerden biri. Onun Fast IPS bir paneli kullanılmış. Panel konusunda bir çekincemiz yok. 27 inç QHD güzel bir AUO panel var. 165 Hz. Bu da gene yüksek tazeleme kıstasımız karşılanıyor. Bir MSGT gecikme değeri de güzel. 450 nit. Parlaklık da bence gayet yerinde. Tabii ki şimdi HDR içerik tüketeceğim, görüntü tüketeceğim diyenler için bunlar az parlaklıktır. Ama ben bir işte gündüz yansıma olan bir ortamda ekrana bakmak istiyorum dediğinizde 450 nit, 400 nit bunlar size iyi değerler. Yani ekranı görmeniz için gayet iyi değerler. Ben o açıdan bakıyorum. Yoksa HDR için 400 nit, 600 nit, 500 nit bunlar çok yeterli değil. Onun için 1000 nitin üzerine çıkmanız lazım. 1000 nitin üzerine çıkayım dediğinizde de fiyatlar çok ulaşılmaz noktalara gidebiliyor. O yüzden 400 nitleri, 500 nitleri biz güzel karşılıyoruz.
8 bit sRGB'de %99 destekliyor. Renk doğruluğu olarak standardın üstü. O yüzden onu da geçer not veriyoruz. HDMI 2.1 var. Güncel konsollarda güzelce bağlayabilirsiniz. İki tane display portu var. 1.4. Normalde bir tane display port görürüz. Tüm hareket kabiliyetleri de var. Hareket konusunda bir noksanı yok. Kısacası Dell G2724'te tam tadında güzel bir monitör. MSI'nin modeli de fena değil. MSI'da bence yaklaşık 1500 lira daha ucuz. Hatta duruma göre 2000 lira da denebilir. 2000 lira daha ucuz, onu da değerlendirebilirsiniz. İki tane 27 inçte tatlı modelimiz var. Şimdi 32 inç monitörlere geçelim. İlk model MSI'dan geliyor. G321Q 11.000 liraya bulunuyor. 31,5 inç QHD bir IPS panel var. İçerisinde çok yaşlı bir panel var. 2016 çıkışlı. Bunun fiyatı yüzünden ekledim buraya. 170 Hz bir MS MPRT değeri var. Gecikmesi biraz yüksek. Burada MPRT'si 1 MS yazıyor ama GTG cinsinden incelemelerine baktığımda gecikme fazlasıyla yüksek. Gecikme ve ghosting, işte IPS glow gibi sorunlar yaşayabilirsiniz. Bunu fiyatla tolere etmeye çalışıyor. Aklınızda bulunsun. 300 nit standart parlaklığımızı bulduk. Yani 300 nitimiz temel değer. 1200 bölü 1 kontrast. Kontrast evet bir tık yüksek ama gene o grilerden kurtulamazsınız. FRC olarak 10 bit desteği bulunuyor. sRGB %123 oranında destekleniyor. DCI-P3'te %93 renk doğruluğu güzel. Monitörün zayıf noktalarından biri hareket kabiliyeti. Sadece eğme hareketi olan tilt var. Başka da hiçbir hareket yapamıyor. 32 inç monitörlerde hareket kabiliyetleri biraz kısıtlı oluyor ama bunda fazla kısmışlar. O da ekonomik kaygı diyebiliriz. Sonraki model aslında bu 32 inçte tatlı modelimiz. Dell 3223D 14.000 liraya bulunuyor. Geçmiş aya göre yaklaşık bir 700 liralık bir fiyat artışı var. Gene Fast IPS. Tabii ki bunun üreticisi değişken görünüyor ama AVO üretim olarak geliyor genellikle. Bunu da söylemiş olayım. 165 Hz. Gene tazeleme oranımız yüksek. Burada gene rahata çıktık. Gecikmesi de güzel. 400 nit parlaklık. Standart değerimizin de üstü. Kullanım için gayet yeterli bir parlaklık. 1000 bölü 1 kontrast. Gene o grilerden nasibimizi aldık. FRC olarak 10 bit. DCI-P3 %95. İki tane USB portu var. USB arayanlar oluyor monitörlerde. Bunda var. Type-C portu var. Type-C ama sadece görüntü için 15 Watt destekli. O konuda bir kısıntısı var. Onun dışında tilt döndürme, yükseklik gibi ayarları da var. Bir pivot özelliği yok. O da 32 inçte zor olacağı için bazı modellerde koymayabiliyorlar. Genellikle koymuyorlar hatta bazı demişken. Şimdi 4K monitörlere geçelim. 4K'da aslında iki tip monitör oluyor. Bir 27 4K, bir 32 4K şeklinde öneriyorum. 27'de MSI'ın MAG 274 UPF modeli var. 19.500 liraya bulunuyor. Bence şu an fiyat ve sunduklarıyla tatlı bir aralıkta. 20.000 lira aşağısında güzel bir model. 27 inç Rapid IPS, Super Speed IPS bir ekranı var. 144 Hz, 1 MS GTG, tazeleme ve gecikme konusunda bir sıkıntımız yok. 400 nit parlaklıkta tamam.
İşte geldik kontrasta. Onda IPS'i bilerek alacaksınız. Burada genellikle IPS monitörlere yer veriyorum. Çünkü nedense VA monitörlerde aklıma yatan böyle fiyat performans dengesi güzel bir modele uzun zamandır denk gelemiyorum. FRC olarak 10 biti, sRGB %129, DCI-P3'de %97 oranında destekliyor. Renk doğruluğu güzel. HDMI 2.1 var. Güncel konsollara bağlayıp UHD olarak 120 Hz alabiliyoruz. DisplayPort 1.4 desteği de var. USB portları da var ama yüksek hızda değil, düşük hızlarda çalışıyorlar. Type-C portu var ve 65 Watt destekliyor. Yani laptopunuzu bağlayıp hem onu şarj edip hem görüntü aktarımı yapabiliyorsunuz. KVM switch de var. İnsanların bazılarının özellikle aradığı bir özellik. Özellikle başka bilgisayarlar ya da ekranlar kullanırken kolaylıkla geçiş imkanı sağlamak için gelen bir özellik diyebiliriz kısaca. Tüm hareket kabiliyetleri de var. Kısacası renk doğruluğu, gecikmesi, paneli, ekranı, özellikleri, her şeyi tadında güzel bir monitör. 20.000 lira aşağısına tavsiye edebileceğim bir ürün. Sonrasında Dell'in 3223Q modeli geliyor. 22.700 liraya bulunuyor. 32 inç UHD AU üretimi bir Fast IPS paneli var. Panelde bir sıkıntımız yok. Gayet güzel bir panel kullanmışlar. 144 Hz 1 ms GTG değerine de sahip. Gecikme ve tazeleme oranlarımız güzel. 600 nit parlaklık beklentimizin biraz üzerinde çıkıyor. Hatta HDR ucundan yakalayabiliyoruz belki de. 1000/1 kontrast. Bunun grileri o kadar değil. Gene güzel bir siyah var aslında. Tabii ki bir OLED siyahı beklemeyin ama güzel bir siyah var aslında. IPS'e göre bu modelin siyahı iyi. Orada ilginç bir nokta var. FRC olarak 10 biti destekliyor. sRGB %99, DCI-P3 %95, renk doğruluğu da gayet iyi. HDMI 2.1 desteği de var. Güncel konsolları güzelce bağlayabiliyoruz. USB 3 portları da var. Type-C yok ama monitörde keşke bir de Type-C koysalarmış. Çok güzel monitör olurmuş. Display 1.4 desteği de var. Tilt döndürme, yükseklik gibi ayar imkanları da var. Pivot ayarı yok bir tek. Yani dik konuma getiremiyorsunuz monitörü. Geçtiğimiz aylarda hatırlarsanız OLED monitörlere değer veriyordum. Ve orada da yeni nesil modelleri beklemenin mantıklı olduğunu söylemiştim. Ben videoyu bir önceki ayın videosunu çektikten sonra yeni nesil modeller piyasaya girdi. Ama sanırım stokları çok azdı. Hemen bittiler. Ben de şimdi elimdeymişken eski modelleri yazmak istemedim. Yeni modelleri yazmak istedim ama onlar da piyasadan çabucak kayboldu. Bir de o monitörler şimdi piyasaya yayıldıkça sorunları da ortaya çıkmaya başladı. İşte panel koruma ile ilgili çok agresif davranmaları ya da çeşitli işte anti-glare, o zaten benim değerlendirme videomda da var. Orada da söylemiştim. Bu anti-glare olayının sorun olabileceği, piksel alt diziliminin sorun olabileceği ile ilgili. Orada şu anda Samsung'un QD OLED'i anti-glare ve bu piksel alt dizilimi konusunda çok bir verim alamamış gibi duruyor. Bakalım önümüzdeki aylarda OLED monitörler konusunda ne gelişmeler olacak. Beraber takip edeceğiz. Hatta OLED monitörlerle ilgili böyle bir değerlendirme, gündem gibi yaptığımız daha önceki video gibi muhabbetler de yapabiliriz. Bu aylık monitör tavsiyelerinin sonuna gelmiş oldum. Size 24 inçten 32 inçe kadar Çeşitli çözünürlük ve boyutlarda modellerden bahsettim. Bu aylık benden bu kadar. Başka bir tavsiye ya da yeni bir teknoloji videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.